Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte silahımı imha ediyorum. Çünkü niye imha ediyorum? Çalışmıyor. Bakın çekilmiyor. Ve e, çoğu parçası kırıldı arkadaşlar. O yüzden silahımı imha ediyorum. İlk öncelikle bunu alıyorum arkadaşlar. Ya da hiç gerek yok. Bunu da açacaktım ama neyse gerek yok. Çekicim nerede, çekicim? Çekicim nerede, çekicim? Çekicim nerede, çekicim? Çekicim. Silah zıplıyor arkadaşlar. Heh. Şu üst tarafı kırdım. Şimdi burayı açmam lazım benim. Açmak için bunu alıyorum. Sadece bunu açacağım. Yok, açılmadı. O zaman kırarak açacağız. Her şeyi kırarak yapacağız bu videoda. Çok hasar yedi silah. Dayanamıyor silah. Buralara bile parça geliyor arkadaşlar. Benim de eğilmem gerek. Kamera çok yüksekte değil. Ya da eğilmeme gerek. O parça nereye gitti arkadaşlar? Arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Şimdi benim silahta en merak ettiğim yer burası. Abi. Dur, buranın kırılmasını istemiyorum. Ee, şey yapacağım. Nerede nerede küçük olan? Heh, buldum. Burasının kırılmasını istemiyorum.
Arkadaşlar e, ve bu videoya bu böyle videoların devamını gelmesi için bu videoya e, iki bin like bekliyorum. Ve arkadaşlar beni yirmi abone yapmanız için herkese teşekkür ediyorum. Hatta yirmiyi geçtik. Ee, bunlar sizin sayesin, sayenizde arkadaşlar. Oldu her şey. Abi açılmadı. Ne? Bir yanık kokuyor. Kırılmıyor arkadaşlar. Abi ben bu videoda arkadaşlar bir plastik bir şey var. Bunu bilmiyorum. Silahın şurasına vurmak istiyorum sert bir şekilde burasıyla. Ay pardon burasıyla. Kırıldı. Şarjör kısmı çıkıyor zaten orada. Arkadaşlar. Bir de burası vuracağım sert bir darbe. Daha buranın toplanması var. Şu vidaları da alayım, batmasın, bir yerine lazım olur. Vidaları çıkartayım arkadaşlar. Belki lazım olur bana. He, susturucusu. E, vidalarını çıkartmak istiyorum. Lazım olur. Kısa günün kısa kârı. Yok, kısa günün kârı. Aynen öyleydi. Ee, arkadaşlar ve inşallah yüz abone ol olacağız. yüz abone olmak istiyorum. Yok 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 yok, çok yanlış oldu. Heh, bu videoda çıktı. Şimdi buraya kırmak istiyorum. Şuraya vurayım arkadaşlar. Burayı da elimle kırarım. Oo, burada bir yer buldum. Çıkmıyor yalnız burası.
Silahın içini açamayacağım. Ee, video şu anlık altı dakika. Ee, kısa bir video olabilir. Şarjör nerede? Şarjör uçtu bir yere. Ulaşalım. Ha, ben bunda kayıtı başlatmayı unutmuşum. Şöyle takalım şöyle. Birazcık aşağıya getireyim. Ah, düştü düştü düştü. Kamera düştü. Neyse. Bunda kayıt başlatmasak da olur. Ya da şöyle şuraya koyalım. Ha, şöyle başlatsın. Burada böyle başlatsın. Şöyle yapsak aslında daha da iyi olacak. Yazayım. Şöyle ve oldu, başlat. Başlat. Şu anda çalışıyor. Evet arkadaşlar, ben onda sesi kapattım. Aa, daha buranın toplanması var. Bir dakika, tüm parçaları bir buraya dökebilir miyiz? Dökebiliriz.
Brawl Stars oynuyorum ama hala on abone on beş bin kupa. Mortis yok ama olsun her zaman yanımda. Geceleri oynuyorum ama hala karakter çıkmadı. Karakterlerimiz az diye bize sanmayın. Biz proyuz aslında. Gelin karakterlerimizi kapıştıralım. Bakalım kiminki daha iyi. Bu kadar şarkı oluşturduk. Bir like'ınızı alırız be aga. Ben niye bu şarkıyı söyledim abiciğim? Oh, elim çizildi. Arkadaşlar elim çizildi. Şunu da kayıtı bitireyim ben. Duvara yapışsa keşke. Ee, abi her şey ayağıma bacağıma batıyor. Ben bunları nasıl toplayacağım bilmiyorum. Eh, ya beni kandırıyor. Derim ki yarın e, şey temizlersen sana yüz lira vereceğim. Şuna hızlı bir sert darbe vurayım arkadaşlar. Şuna hızlı bir sert darbe istiyorsunuz değil mi? Bir de şu içten vurayım. Şuraya vuracağım. Çok hızlı değil. Çok sert bir darbe vuruyor. Bir sert. Uh, burnuma geldi. Kayıtta bakarım. Belli olmuştur inşallah kayıtta. Burnum acıyor. Birazcık acıyor mu? Silah bitti. Ha, şu vidaları da çıkartayım. Lazım olur. Olayım.
Arkadaşlar ve e, yorumlara en benim e, benim şarkılarımdan en sevdiğinizi yazın. Zaten iki şarkım var. Hangisi daha güzel yorumlara yazın. Brawl Stars oynuyor ama hala e, olamadım on beş bin kupa şarkısını, yoksa şu Y B J'nin şarkısını mı güzel söylemiş? Hmm. Şimdi siz bir bekleyin arkadaşlar. Ben geliyorum. Hemen şöyle yarın çekeyim. Bu kamera ile şunu yok kamera. Dur şu kameranın önünü açayım. Tamam, aç. Açılır. Siz bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar Yaren Yaren geldi. Yaren silahın son haline bak.
Kamera. Merhaba arkadaşlar. Abo. Nasıl bu hale getirdi?
Ceket sayesinde. Hı.
Neyse hadi ben odadayım.
Ee, bu videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Videoyu bitiriyorum. Ben seninle beraber bitireyim. Şunu da kayıtını bitireyim. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bu video e, bana göre eğlenceliydi ama bence kayıta göre sıkıcı olabilir.
Ee, kamerayla ne yaptı?
Yapa e, şey seni çektim.
Beni.
Odaya gelip seni çektim gizlice. Fark etmiyor.
Arkadaşlar benim kanalımda da Yaren Toprak abone olmayı unutmayın.
Linkini bırakırım aşağı.
Muhammed Emin bu arada sen yirmi iki abone olmuşsun.
Hmm. Ee, ben de dedim yirmiyi aşmışım. Kaç oldu? Sen benim bile biliyorsun.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Zaten bu videoda burada bitti. Tam on beş dakikada bitti.